Merhaba arkadaşlar, bu derste bir artı bir bölü u'nun u'nuncu üssünün limit sonsuza giderkenki limitinin ne olduğuna bakacağız. Bu ifadeyi daha güzel bir şekilde yazacak olursam limit u sonsuza giderken bir artı bir bölü u üzeri u neye eşittir? Bunun sonucu nedir? Eğer burada sonsuzu yerine koyarsanız bir artı bir bölü sonsuz, onun da sonsuzuncu kuvvetinin neye eşit olduğunu, çünkü bir bölü sonsuz sıfıra eşittir. bir artı sıfır birdir. birin sonsuzuncu kuvveti şöyle düşünürsünüz. bir artı bir artı bir artı bir, bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir. biri kaç kere çarparsanız bir eder. O zaman bunun limiti eşittir birdir dersiniz. Lakin bu sonsuza giden bir sayı olduğundan dolayı burada bir bölü sonsuz ifade, bir bölü u ifadesi sürekli bir küsurat şeklinde buna eklenecek ve bu eklenmiş şey e, u'nun sonsuza giderken ki o değeri için o kadar kez çarpılacak. Bu da aslında bire eşit olmayacak. Bunun bire eşit olmayacağının ispatını ben başka bir videoda vermeye çalışacağım. Bunu iki geometrik seriyle karşılaştırabiliyorsunuz. Karşılaştırınca da bu limitin iki buçuk ila üç arasında bir sayı olacağını biliyorsunuz. Yani buradaki yakınsama iki buçuk ila üç arasında gerçekleşecek. Evet, şimdi biz bunu u eşittir bir için ve iki için bir deneyelim. U eşittir bir için e, buradaki fu, buna fu diyelim. Bize ne sonuç verecek? bir artı bir bölü bir üzeri birden iki üzeri bir, o da eşittir iki verecek. iki yerine koyarsanız bir artı bir bölü iki üzeri ikiden e, ne yapar? üç bölü ikinin ikinci kuvveti yapar. Bu da iki nokta şey bir buçuk olur. bir buçuğun ikinci karesi de iki nokta yirmi beştir. üç verirseniz ne yapar? Böyle sonsuza kadar gitmeyeceğim. Korkmayın. Zaten öyle bir zaman da yok. Evet, üç yaparsak ne olur? dört bölü üç olur. dört bölü üçün üçüncü kuvvetini bulmak gerekir. Bunun da ben ne olduğunu bilmiyorum. Hesap makinesiyle yapıp görmek lazım. Ama iki nokta yirmi beşten daha büyük bir şey olacağını söyleyebilirim. Excel'de görmek güzeldir böyle şeyleri. Şuraya hemen bir U yazalım. Buraya da ne yapacağız? Parantez içinde bir artı bir bölü U'nun U'nuncu kuvvetini şey yapacağız. Şuna gelip hücre biçimlendir derseniz, üst simge yaparsanız hani makyaj açısından güzel duran bir ifade elde edersiniz. Buraya bir diyelim. Buraya da eşittir diyelim. Bir öncekininden kaç artsın? bir artsın. Böylece bunu aşağıya doğru çekeyim.
ona kadar gelsin. ona kadar geldikten sonra eşittir diyeyim. on çarpı, değil mi? on çarpı on olsun. Şey üstteki olsun. Böylece her sayı üsttekinin bir on fazlası olacak. Kaça kadar yapayım bunu? on, on üzeri sekize kadar yapalım. on üzeri sekiz kaç olur? yüz milyon olur. Evet, burası da buranın formülünü yazalım. Yukarıdaki şeyin aynısını yazacağız. bir artı bir bölü neresi? Burası. Kuvvet yine burası. Şu kuvvet şeyinde sıkıntı çıkıyor. Evet, iki çıktı. Diğeri neydi? iki yirmi beşti. Evet, formülümüz doğru. Aşağı kadar götürdüm. Gördüğünüz gibi iki yirmi beş, iki otuz yedi diye diye devam ediyor. Bakın burada bir sayıya takılmış. O da ne? iki nokta yedi bir sekiz. iki nokta yedi bir sekiz iki diye bir şeye takılmış gidiyor. Ee, fark desek mesela ne giderek yakınsadığını görebiliriz. Fark demeden önce ben size bu sayının ne olduğunu söyleyeyim. Bu sayı E sayısı arkadaşlar. E sayısını da şeyde e, şuraya E sayısı yazalım. Şeyde nasıl yaparsınız biliyor musunuz? Üs yazarsınız. Ama bu Türkçe olduğu için şey yazmak lazım. Buraya bir yazarsınız. Bu size E sayısının içeriye verdiğiniz şeydeki üssünü verir. Yani E'nin birinci üssünü verecek bana. Bu şeyin tanımladığı E sayısı. Buraya da şey yapalım. Hata. Hata nasıl bulunur? Bağıl hatayı bulacağız burada. Ee, gerçek terim ile şeyi birbirinden çıkaracağız. Hesaplanan terimi. Sonra da şeye böleceğiz. Gerçek terime böleceğiz. Bağıl hatayı bulmuş olacağız. Bunu niye yapıyorum? Aradaki farkın aslında istenilen değerin ne kadar olduğunu görebilmek adına. Bağıl hata önemli bir kavramdır. Çünkü mertebelerin büyüklüğünü önemsiz kılar. Çok büyük mertebelerde diyelim ki siz bir köprü yapıyorsunuz ve bir kilometre uzunluğunda bir köprü, asma köprü yapıyorsunuz. Burada bir milimetrenin pek bir önemi olmayabilir. Yani bir milimetrelik bir hata siz milimetre ölçeğinde iş yapıyorsanız bir olarak gözükür. Fazla gözükebilir göze ama onu bir kilometreye böldüğünüz zaman onu sıfır nokta sıfır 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 diye bir şey göreceksiniz ve bağıl olarak küçük bir şey olduğunu da gözlemlemiş olacaksınız. O yüzden bağıl hata güçlü bir e, hata gözlemleme yöntemidir. Evet, sıfır nokta yirmi altı, yani gerçek değerin sıfır nokta yirmi altı kadar hatalısı. Gördüğünüz gibi ilerledikçe aradaki farkın çok azaldığını gözlemleyebilirsiniz. Yani yavaş yavaş E sayısına ulaşmaya başlamış. Bakın bunlar son dördü, üç hanesi aynı şeyde. Virgülden sonraki üç hanesi hep aynı. İşte E sayısı bu verilen limitin eşitidir arkadaşlar.
Artık şu tanımı yapabiliriz. E eşittir limit u sonsuza giderken bir artı bir bölü u üzeri u'dur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.